Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz.
Sizlerle birlikte bugün çiğ köfte yapacağız.
Evet.
Normalde bugün zaten yapacaktık çiğ köfteyi. Dedik neden videoyu çekmiyoruz?
İlk defa yapacağız. Zaten çoğu şeyi ilk defa yapıyoruz ve YouTube'a bunu çekiyoruz. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum ben.
Aynen, ben de çok merak ediyorum. Genelde böyle robotta ya da blenderla falan yapıyorlar. Ama ben normal yoğurarak yapacağım. Ee, bakalım nasıl olacak. İlk defa yapacağız dediğimiz gibi.
Evet.
Ee, yine yeniden mutfaktayız sizlerle birlikte.
Aynen.
Mutfaktan çıkamıyoruz. Ee,
Ama yavaş yavaş çıkacağız. Çünkü yaz geldi. Köye gideceğiz.
aynen.
Köyde bir şeyler ekeceğiz. Yani o videolar da gelecek. Ama şu anda birazcık daha mutfaktayız.
Aynen. Mutfakta bir şeyler deneyimliyoruz. Size de e, aynı zamanda çekmek istiyoruz.
Evet.
O zaman aynen yapım, yapımına başlayalım o zaman.
Bakalım nasıl olacak. Merak ediyorum. Evet. Neyle başlıyoruz?
Şimdi ilk önce bulgurla başlayacağız tabii ki.
Ben bu arada hiç bilmiyorum. Ne video izledim ne bir şey yaptım. Tamamen Melisa'nın ellerinde göreceğiz. <laughs> Bakalım nasıl olacak.
Şimdi şu şekilde esmer bulgur aldım. Çiğ köfte için esmer e, bulgur gerekiyormuş. Köftelik bulgur. Bir buçuk su bardağı bundan katacağım. Bu arada bir buçuk su bardağı belki fazla gelebilir bizim ikimize ama e, yarın da yeriz yani.
Yeriz, bir şey olmaz ya.
Biraz şunu buçuk değil de şöyle yapıyorum.
Kilo aldık zaten yeterince.
Oy oy arkadaşlar, yaralıyım. Bana dokunmayın. Çok fenayım. <laughs> Kilo aldık ama hala boğazımızı durduramıyoruz bu arada. Ama spora başladım. İnşallah vereceğim aldığım kiloları. Kiloluyum tabii.
Değilsin.
Yani o kadar beş kilo fazlalığım var arkadaşlar. Eski kiloma geri döneceğim. Neyse. Bir buçuk su bardağı böyle bulgur kattım. Şimdi bir su bardağı da üzerine sıcak su koyuyorum. Bunu dinlenmeye bırakacağım. Bu arada bu birazcık az geldi. Biraz daha katayım.
Bulgurlar şişecek herhalde.
Hı hı, bunlar şişecek. Böyle üzerini de kapatıyoruz. Dinlenmeye bırakıyoruz on dakika. O sırada biz içini hazırlayalım. Soğanları keseceğiz. Mustafa'ya bırakacağım soğanları. <laughs> Ben soğanları çok fazla şey yapamıyorum.
Soğan da mı katıyormuşuz?
Evet. Şimdi bir tane soğanı bekle. Ben sana bırakayım.
Bu arada ben çiğ köftede soğan olduğunu bilmiyordum. İlk defa şu an öğrendim.
Yoğurt da katılıyor biliyor musun? Ben de bilmiyordum.
Garip.
<laughs> Ama yoğurdu bir kaşık katıyoruz. Yani çok fazla katılmıyor.
Vallahi çiğ köfte yapmayı bilenler bizi linçlemesin. <laughs> Biz bilmiyoruz çünkü.
Aynen. Yani ben e, baktığım tarife göre yapıyoruz bu arada. E, genelde de hep oradan bakıyorum. Güzel oluyor. Bu da güzel olacağına inanıyorum.
En son şey yaparsın. Büyük bıçak veririm sana. Tık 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 yaparsın. Olur mu? <laughs> Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden.
Olur.
Oy. Ufak bir şarkı eklemek istedim. Keşke sesim güzel olsa arkadaşlar. Ama güzel değil ne yazık ki.
Gözlerim yaşardı. Bence bu çok büyük oldu ya.
Benimkiler yaşarmasın diye seninkiler yaşarsın.
Büyük de geçeceğim.
Oo ustam harikasın. Bayağı ince olmuş.
Vallahi olduğu kadar oldu ama
Bayağı iyi bu arada yani inceliği. Gayet iyi. Şimdi bu soğanları sıkacağız.
suyunu.
Suyunu sıkacağız aynen. Hiç su olmayacak.
Yeter bence ya.
Bence de yeterli. Şimdi tepsimi aldım. <laughs> Çiğ köftemi yoğurmaya başlayacağım. Ee, bu arada şöyle göstereyim size bulguru da. Şöyle tam olarak dinlendi. Bunu şimdi bunun içine dökeceğim. Bu arada isot ne kadar acı bir şeymiş ya. Aşırı acı. Kokusu bile burnumu yaktı yani. Öyle diyebilirim. Şu kıvamda arkadaşlar. Bu arada çiğ köfte e, tepsimiz yoktu. Normalde olan bu değil yani. Benim tepsim bu arkadaşlar. <laughs> Bunu da yoğuracağım. üç tatlı kaşığı isot koyacağım. Gözüm o kadar korktu ki. Normalde acıyı severim ama aşırı acı kokuyor yani. Ve iki tatlı kaşığı da tuz koyacağım. Şunu da koyayım. Şimdi bunları iyice yoğuracağım. Şimdi soğanı dökeyim. Hepsini böyle sırayla koyup e, sırayla böyle iyice yedireceğim. Şimdi suyunu süzdüğümüz soğanı katıyorum. Bu şekilde yoğurdum. Şimdi bir yemek kaşığı yoğurt koyacağız. Sonra bir adet e, limonu sıktık. Onu katacağım.
Dökeyim mi?
Hı hı. Ama hepsi fazla gelebilir sanki ya.
Yok be.
Tamam.
Bu şekilde yoğuruyoruz. Bu arada yoğurt nasıl bir şey tat verecek hiç bilmiyorum. Bu arada çiğ köftenin yanına e, lavaş gidiyor biliyorsunuz. Lavaşları da ben yapacaktım ama e, oklavam olmadığı aklıma geldi son anda.
Neden oklava yok senin?
O yüzden hazır aldık. Merdanem var, oklavam yok.
Ya oğlum.
Alırız.
Ah, bir, iki mi yemek kaşığı?
İki yemek kaşığı. Ama rengi iyi aslında ya. Hayatım dur. Hah.
Yani az attım. Daha deminki fazlaydı birazcık.
Bence bunun yarısını da koy. Buraya katarız.
Ya bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Çok fazla.
Hayır hayır bir şey olmaz. Sen yap. <laughs> Ya bir şey olmaz ya, güven bana.
Tamam. Ee, bir de nar ekşisi.
Bana da getiriyorum. İki yemek kaşığı mı?
Hı hı.
Normalde ben ölçmeden katardım bunu.
Aynen, aslında ölçüye gerek yok. Bayağı ekşili bir şey oldu.
Şunu sıyır.
Diğer tarafını da çevir. Hı. Ama bir şey diyeyim mi? Şu an bile o kadar cıvık oldu ki.
Güzel güzel. Bu arada ben zeytinyağı olması gerektiğini söylüyorum. Ama arkadaşımız...
Ben zeytinyağının tadı çok fazla hoşuma gitmiyor ama bilmiyorum, tarifte de sıvı yağ yazıyor. Zeytinyağı yazmıyor.
Ama ben öyle gördüm hep.
Tamam, öyle görmüş olabilirsin. Ama bu benim tarifim. İyice yoğuruyoruz. Bir beş dakika boyunca iyice karışacak her şey birbirine.
Bu arada benim kestiğim soğanlar <laughs> birazcık gözüküyor.
Evet.
Ama olsun.
Diğerleri ama yok oldu. Onlar büyük büyükler kalmış bir tek. O, aynen o kadar da olsun canım.
Birkaç tane büyük kalmış.
Aa, hatırladın mı? Tabii ki soğan var. Bu arada ceviz de katılıyor buna. Değil mi?
Ya her şeyi katabilirsin. Ceviz de katıyorlar. Buz koyuyorlar mesela yoğururken.
Koyayım mı ben de? Ama su bence gerek yok.
Yani bu birazcık yalancı çiğ köfte oluyor aslında.
Yeterince bir de şey cıvık olduğunu düşünüyorum ben ya. Bilmiyorum ama bence limon suyundan falan böyle oldu.
Bir tane şöyle az bir şey ver bana bakalım.
Çok kattık. Çok kattık gibi. Ay çok yoruldum. Bu arada kolay falan dedim ama birazcık yoğurmak şeymiş, zahmetliymiş. Hala cıvık görüyorsunuz ki.
Şöyle yapsam. Hı. Ama tepsimiz kayıyor işte. Çiğ köfte tepsisi olmadığı için bu kadar oluyor. Bu arada soğanları falan bayağı özleştirdim. Bak yok oldu. Ben çiğ köftenin alasını bu arada Adıyamanlı Mustafa'nın bir akrabası var. Ee, o bize yapmıştı.
Üzeyir abi.
Aynen. Yazın balayındayken onlara da uğramıştık. Aşırı güzeldi. Hayatımda hiç öyle bir çiğ köfte yemedim.
Ama o gerçek çiğ köfteydi.
Aynen, etli çiğ köfte yapmıştı. Bayağı güzeldi yani. Bizimkisi de işte o kadar olamasa da <laughs> bir şeyler yapıyoruz. Bu arada ben yaklaşık on dakika değil on beş dakikadır falan yoğuruyorum. Artık bence olduğunu düşünüyorum.
Marul tabağımız hazır.
Şöyle atmak isterdim tavana ama <laughs> atam atmıyorum. Oh. Tabağımız niye bu kadar az marul var?
Altına sadece
Tamam. Yapmaya başlayacağım. Ama çok yapışıyor hala elime. Çünkü Mustafa çok limon kattı arkadaşlar. O yüzden.
biraz sulandı, evet.
Dur dedim, durmadı. Şahitsiniz.
Ya bence oldu ya.
Oldu ya, tam ya.
Bence gayet güzel.
Sululuğunu sadece ben hissedebiliyorum. <laughs> Şu an burada güzel gözüküyor ama hala isot gözümü yakıyor. Sen de yapmak ister misin? Ben bunları kendim nasıl yaparım?
İsterim.
Hadi gel. Neredeyse limon sıkacağının yarısını döktün yani.
Ben onunla alakalı olduğunu düşünmüyorum hala.
Hem o hem yağ falan da galiba fazla geldi ya.
Evet, bence de fazla geldi.
Çünkü yağ katmadan önce de suluydu. Yağla birlikte daha fazla sulu olmuş olabilir. Bayağı iyi duruyor şu anda. Bu şekilde oldu.
Tadına baktık bu arada. Tadı güzel.
Aynen. Biraz fazla ekşili sadece.
Bir de şey, çok sulandı. Ee, ama bir problem yok. Güzel, değil mi?
Hı hı.
Ne bakıyorsun? Ne oldu yani? Hemen beni suçluyorsun.
Şimdi Mustafa ayran yapımına geçti.
Evet. Yoğurdunu koydum. Bence tuz yeterli ya.
Bence de yeterli. Yani az yapma da.
Şimdi. Ha?
Tuzunu az yapma da.
Atarız sonradan canım.
Evet, çiğ köftemiz hazır. Şimdi tadına bakmak için sabırsızlanıyorum.
Evet. Nar ekşisini unutmuşum, onu getireyim.
Ee, nar ekşisi oradaydı. Ben ilk önce marula koyup deneyeceğim.
Zaten çok ekşi olduğu için limon gerek yok bence ama nar ekşisi belki birazcık isteyebiliriz. Ben direkt dürüm yapacağım ya. Merak ediyorum tepkini.
Çok güzel. Aşırı ekşi. Onun dışında beğendim.
O zaman nar ekşisi atmasam mı ki? Atmayacağım.
Ya bakalım.
Ben de ufak bir dürüm yaptım. Bence güzel. Ekşi ama tabii ki.
Bayağı ekşi bu arada arkadaşlar. Onun dışında gayet güzel bence. Yani resmen çiğ köfte zaten. Çiğ köfte gibi gözüküyor görünüş olarak da.
Çiğ köfte yaptık zaten.
<laughs> Ne bileyim, ben hayatımda ilk defa yapıyorum. Tuhaf geldi. Beğendin mi?
Tadında falan hiçbir sıkıntı yok. Sadece çok fazla limon kattığım için çok sulu oldu. O yüzden böyle elinize alınca hissediyorsunuz sululuğunu.
Bu geçen çiğ köfte sipariş etmiştik, ondan kalan şey.
Hmm. Ama acı değil. Yani korktuğumuz gibi acı değil yani.
Bu videonun da artık sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Instagram'dan da takip edin bu arada. Video atmadığımız zaman Instagram'a paylaşım yapıyoruz.
Aynen, kesinlikle oradan da bakabilirsiniz. Görüşmek üzere.